Ekselansları, size kralımız Benjamin'in portresini sunuyorum.
Yanlış. Ayakkabı bağcıklarımı bile bağlamaya layık değil.
Ayakkabı bağcıklarımı bile bağlayamaz ha? Göreceğiz. Prensesi görmeye geldim.
Onu hapse atın.
Ben bir bahçıvanım majesteleri.
Belli ki gece yarısı krallığını ziyaret etmemişsiniz.
Prenses her zaman bu kadar kendini beğenmiş değil miydi?
Prenses mükemmel bir muhakeme yeteneği sergiliyor.
Carolina, hayal kırıklığı yaşatmayacağım.
Çok güzel. Bahçıvan, senin kadar güzel çalmak isterdim ben de. Bana öğretir misin?
Bu benim için bir zevk.
Sen, muhafızlar! Yakalayın şu alçağı.
Yapamazsınız.
Kaçıyor! Hemen durdurun onu!
Söz veriyorum, kimsenin bizi ayırmasına izin vermeyeceğim.
Tüm zamanların en sevilen masallarından biri.
Prensesi yakala ve onu bir kafese koy.
Carolina, senin krallığın zayıflıyor.
Yeniden anlatılıyor.
Bizi görecekler.
Hayır, görmeyecekler.
<laughs> Yakala!
Biju, hayır.
Şimdi seni yakaladım.
Carolina, hayır. Bana bak Carolina, bunu yapabilirsin.
Büyük macera başlıyor.
Prensesi buldun mu?
Hayır efendim. Bir şeyler söyle.
25 Nisan'da sinemalarda.